Aşkolarım, bugün BİM günüydü. Hemen aldığım ürünlere bakalım. Allıkları çok merak ediyorum. sıfır iki numarası. Ama yapısı çok güzel kızlar. Yumuş yumuş. Bayıldım. Ama biraz şey çok bastırınca biraz çatlar gibi oldu. Yapısı çok güzel. Biraz pudramsı gibi. Şöyle elime de sürdüm. Beğendim. dört numarası. Ama böyle yumuş olması çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Ay, şeftali. Şimdi şeftali olanı mat. Bunda simler var. Neyse, arka kameradan göstereceğim en son. Allıklar güzeller. Beğendim. Lip oil'lar yirmi numara. Böyle oldu. Ben beğendim. altmış numara. Ay. Ay, bu da çok güzelmiş. Beğendim kızlar. Şimdi ben concealer'ı çok çok önceden almıştım. Bendeki beş numara Ivory rengi. Soft Ivory'miş. Hemen deneyelim. Ama ben bu ürünü sevmemiştim. Çünkü hem yapısı ince, kapatıcılık çok yok yani. Böyle oldu. Yani kızlar, ben şey de aldım. Bu saç proteini çok merak ediyordum. Bunu aldım. Bunu duşa gireceğim zaman deneyeceğim. Ee, bu vazelin bende vardı. Ben çok severek kullanıyorum. Bende zeytinyağlısı da var. Bunu alabilirsiniz. Bu da bende vardı. Çok seviyorum. Buram buram kakao kokuyor. Allıklar pembe olanı, şeftali olanı. Şöyle yakınlaştırdım. Lip oil'lar. Bana kalırsa allığın pembesini alın. Bakar mısınız? Allık çok güzel. Öpüyorum aşkolarım.